Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Harika bir içli köfte tarifi paylaşacağım sizlerle. Malzemelerim 3 kilo kuru soğan, 3,5 kilo kadar yağlı kıyma, yarım kilo tereyağı, tuz, pul biber, karabiber, 3 yemek kaşığı kadar da biber salçası arkadaşlar. Yayla evimizde yapmıştık içli köfteyi. Paylaşmak şimdiye kısmet oldu. Havalar biraz daha serin olunca daha güzel oluyor haliyle. Öncelikle kıymalarımızı tencereye alıyorum. Buzlu olduğu için biraz eriyecekler. Daha sonra bir yandan soğanlarımı rondodan geçiriyorum arkadaşlar. İsterseniz, dilerseniz ince ince kıyabilirsiniz soğanlarınızı. Ben bu şekilde hem daha kolay oluyor hem de şimdiki rondolar eskiden olduğu gibi ezip suyunu çıkarmıyor soğanın. O yüzden bu şekilde kolay olduğu için rondodan geçiriyorum. Çok fazla ezmiyoruz. Bakın büyüklüğü belli zaten. Soğanlarımı bir yandan kıyma kavrulurken bir yandan çekiyorum arkadaşlar. Soğanlarınızı çok ezerseniz suyu çıkar, acı suyu. O zaman da lezzeti güzel olmaz arkadaşlar. Kıymalar erimeye başladı bu şekilde. Ara ara karıştırarak, buzlu olduğu için arkadaşlar bu şekilde çözülecek. Dediğim gibi Kurban Bayramı'ndan sonra çektiğim için bu videoyu buzluktan çıkardım. Ara ara bu şekilde kıymamızı karıştırarak kavuruyoruz. Suyu çekene kadar kavrulacak kıymalarımız. Suyunu çekecek arkadaşlar. Sadece yağı kalacak dibinde. Tek tencereye sığmadığı için iki tencerede yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra birleştireceğim tabii ki. Tereyağımı attım. Yarısını bir tencereye, yarısını bir tencereye, yarım kilo kadar tereyağı kullandım. Daha sonra soğanlarımı ilave ediyorum arkadaşlar. Bakın soğanların iriliği burada daha çok belli. İyice soğanlarımızı kıymamızla birlikte karıştırıyoruz. Biraz da bu şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Bir 10-15 dakika kadar. Tuzumu ilave ediyorum. Daha sonra biber salçasını ilave ediyorum. 1,5 kaşık kadar bir tencereye, diğer kalan kısmını diğer tencereye ilave ediyorum arkadaşlar. Pul biberini istediğiniz kadar atabilirsiniz. Acı seviyorsanız daha fazla atabilirsiniz. Ben 1-1,5 tatlı kaşığı kadar attım.
Pul biber ve karabiber çok yakışıyor arkadaşlar içli köftenin içerisine. Evet, bakın kıymam hazır. İki tencereyi birbirine boşalttım. Bu şekilde dolapta bekleteceğim iç harcımı arkadaşlar. Dış harcımız için de 3 kilo kadar, 3-3,5 kilo kadar bulgur arkadaşlar. Köftelik bulgur olacak. 1,5 kilo kadar un, 2-3 kase irmiğimiz var arkadaşlar. Kimyon, tuz ve yine biber salçamız var. Öncelikle irmiğimizi ıslatıyoruz. Bu şekilde bekletiyoruz. Daha sonra köftelik bulgurumuzu ıslatıyoruz arkadaşlar. Bir yarım saat bu şekilde ıslanmış şekilde bekleteceğiz bulgurumuzu. İyice her yerine su değmesi için karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, ıslanan bulgurumu yoğurmaya başlıyorum. Salçamı ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kadar kimyonumu ekliyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Yoğurma aşamasına geçiyorum. Tabii ki biraz aşamalı arkadaşlar ama kadınların isteyince yapamayacağı hiçbir yemek yok. Önce zor geliyor insana ama yaptıktan sonra çok lezzetli oluyor. Sizler de deneyin inşallah. Ara ara su vererek köfte hamurumu yoğuruyorum. Islandıktan sonra çok fazla zor olmuyor aslında. Bulgurumuz da ince olduğu için ıslanmış olan irmiğimi ekliyorum. Kase ölçüsü verecek olursam arkadaşlar 2 kase kadar irmik, ıslanmış irmiğimi ilave ettim. Şimdi unumu ekliyorum. Biraz da bu şekilde yoğuracağım arkadaşlar. Tekrardan su vereceğim tabii ki. Bu şekilde hem yoğurması çok zor hem de kıvam alması için ara ara mutlaka su verin arkadaşlar. Bakın köfte harcım kıvam aldı. Daha sonra küçük bir kaba alarak şekil vereceğim şimdi. Evet, bu şekilde rulo yapıyorum öncelikle. Daha sonra işaret parmağımla Şekil veriyorum arkadaşlar. İnceltiyorum hamurumu. Biraz da baş parmağımla bu şekilde incelterek istediğim şekli vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın incelmeye başladı hamurum. Mutlaka elinizi suyla ıslatın. Daha sonra donan kıyma harcımı içerisine alıyorum. Bakın bu şekilde iki elimle kapatıyorum. Ucunu mutlaka alıyorum. Çünkü o kısım mutlaka boş kalıyor. O yüzden iki ucunu da düzelterek şekil veriyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde ikinci bir köfteyi göstereyim sizlere. Önce işaret parmağımla, daha sonra baş parmağımla bu şekilde diğer parmaklarımla şekil veriyorum. Ama dediğim gibi ellerinizi mutlaka ıslatın. Bir de kıymanız donmuş olursa içerisine koyması daha kolay oluyor arkadaşlar. Hatta benim annem daha önceden bir gün önce kıymasını yapar. Bir gün sonra dışını yoğurarak yapardı. Sizler de dilerseniz o şekilde yapabilirsiniz. Biraz yorucu bir iş olduğu için 2 güne yayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, köftelerim hazır. Gayet güzel görünüyorlar köftelerim arkadaşlar. İlle hepsi aynı şekil, tek düze olacak diye bir şey yok. Dediğim gibi bir yerden başlayın. Evet, haşlamak için şimdi suyumu koydum. Kaynayan suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. 1-2 damla limon suyu. Öncelikle haşlamayı, köfte haşlamayı göstereceğim sizlere. Daha sonra kızartmayı ve daha sonra kalanları buzluğa nasıl attığımı göstereceğim arkadaşlar. Biraz fazla yapıp buzluğa atıyorum. Çocuklar ve eşim çok sevdiği için sürekli çıkararak tüketiyoruz. Bakın arkadaşlar, bir ucunu suyun dışına çıkardığı zaman köfteler olmuş demektir. Bakın dışa doğru çıkmaya başladılar. 7-8 dakikada köftelerimiz pişti arkadaşlar. Bakın gayet de şimdi size pişmiş halini, içerisini göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki üzerine limon sıkarak afiyetle tüketebilirsiniz.
Dilerseniz içerisine ceviz de ekleyebilirsiniz. Cevizle de gayet lezzetli oluyor. Şimdi kızartma işlemine geçeceğim. Öncelikle yağımızı koyuyoruz. Kızgın yağ olacak mutlaka. Köftelerimizi kızgın yağın içerisine atıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir tuz ya da başka hiçbir şey ilave etmiyorum. Kızartma işlemi de gayet basit. Kızartmasının lezzeti ayrı, haşlamasının lezzeti ayrı. Özellikle kış aylarında bizim evimizde mutlaka dediğim gibi dondurucuya koyarak bulunduruyorum. Daha sonra tabii ki yine yapabiliyoruz. Evet. Kızarmış köftelerimin de size içerisini göstereyim. Tabii ki haşlamaya göre biraz daha sert oluyor. Evet, bakın. Bu şekilde köftelerimi buzluğa atacağım arkadaşlar. Buzluğa attıktan 2 saat sonra çıkarıyorum. Bu şekilde ele yapışmayacak ve tepsiden oynayacak şekilde olduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyarak kalan köftelerimi buzluğa atıyorum arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Sizler de inşallah denersiniz. Kızartması, haşlaması harika bir lezzet. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.